Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Ateş. Bugün dersimizde türevin geometrik kısmını işleyeceğiz. Bilmemiz gerekenler: analitik düzlemde herhangi bir eğriye herhangi bir noktadan çizilen teğet doğrusunu inceleyeceğiz. Burada bilmemiz gereken 5 tane madde var. Burada en önemli madde 5. maddedir. Matematikçilerin alakadar olması gereken yer. Burada birinci olaraktan A noktası hem doğruda hem de eğride sağlar. İkinci olaraktan tanjant alfa eğimdir. Burada alfa dediğimiz doğrunun pozitif yönde yaptığı açıdır. Üçüncü olaraktan noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi. Y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1. Dördüncü olaraktan yine geometriden bildiğiniz teğetle normalin durumu. Teğetle normal birbirine dik olduğundan dolayı eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Beşinci olaraktan bilmemiz gereken en önemli şey. Eğer ben bu eğrinin türevini alırsam yerine A noktasının apsisini, burada apsis dediğimiz x, doğru mu? Buna dikkat edeceğiz. Eğrinin türevini aldım. Yerine değen noktanın değme noktasının apsisini yazarsam eğimi bulurum. Burası bizim için önemli. Devam ediyoruz. Şimdi ilk sorumuzda şöyle bir şey. Diyor ki y eşittir x küp artı x eğrisi üzerindeki x eşittir 1 apsis noktadan çizilen teğet doğrusunun denklemi. Bir doğrunun denklemini bulabilmemiz için bana nokta ve eğim lazım. Bunları halledersem soruyu çözmüş olacağım. Öncelikle fonksiyonun şöyle aslında fonksiyonun grafiğini çizelim ve teğetimizi çizelim. Burada fonksiyonun bir parçasını çizdim. Direkt fonksiyonu çizmeye gerek yok. Herhangi değme noktasını çizmeniz yeterli. Değme noktasının apsisi neymiş? 1. Buraya kadar bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Şimdiki 1'i yerine yazarsam nokta denklemi sağlardı. Öyle söylemiştik. 1'i yerine yazdım. Ordinatım ne çıktı? 2. Şimdi noktam hazır. Devam ediyoruz. Fonksiyonun türevini aldım. 3x kare artı 1. Fonksiyonun türevini aldıktan sonra değen noktanın apsisini yazıyorsunuz. Bu bizim için önemli bir ayrıntı. Değme noktasının apsisi. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Şimdiki ne yaptık? Apsisi 1'i yerine yazdım. 1'i yerine yazınca haliyle ne çıkacaktır? 4 olacaktır. Var mı problem? Şimdiki y eksi noktanın ordinatını yazıyorum. Eksi 2 eğim çarpı x eksi 1.
Ne yapıyorsunuz? Y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1'i kullanıyorsunuz. Noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi. Devam ediyoruz ikinci soruya. Eğrisine x eşittir 1 apsis noktadan çizilen teğet doğrusu x ekseniyle 45 derecelik açı yapıyormuş. Biraz önce açıdan bahsettik ya. Burada ne yaptı? Adam pozitif yönde 45 derece bir açı yaptı. O zaman şöyle düşünelim. Eğrimizi çizdik. Böyle bu şekilde 45 derecelik bir açı yaptı. Buradaki açıyı illa çizmenize gerek yok aslında. Ne diyorsunuz? Tanjant 45 eğimi verecektir. Eğim ne? 1. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Şimdi fonksiyonun türevini aldım. 6x kare eksi 4x artı a. Türevini aldıktan sonra hangi noktada değmişti? Bir noktasında değmiş. Doğru mudur? 1'i yerine yazıyorsun. 1'i yerine yazıyorsun ve eğime eşitliyorsun. Burada 2'yi öbür tarafa attım. A buradan eksi 1 yaptı. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Devam edelim 3. soruya. Y kare eşittir 16x parabolü üzerinde bulunan hangi noktadan çizilen teğetin eğimi 2'dir? Şimdi burada noktayı vermiş, noktayı bulmamızı istemiş. Hangi noktadan çizdiğimi bilmiyorum. Burasında y'yi hep yalnız bırakmaya çalışın. Kök içine aldığımız zaman bu ifadeyi 4 kök x yapacaktır. Hangi noktadan teğet çizdik bilmediğimizden dolayı x1 apsisli nokta diyoruz. Burada teğetin eğimi 2'ymiş. Yani şunu demeye çalışıyor. Fonksiyonun türevini aldın. Yerine değme noktasının apsisini yazdın. Kime eşitmiş eğim? 2'ye eşitmiş. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Şimdi türevini alıyorum. 4 kök x'in türevi şöyle alınır. Karekökün türevi bildiğiniz gibi içinin türevi bölü 2 çarpı kendisi. Yerine x1 noktasını yazarsam neyi bulacağım? Eğimi bulacağım. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımda 4 eşittir 4 kök x. 4'ler birbirini sadeleştirir. Her iki tarafın karesini aldığınızda x1 1 çıktı. Geldik dördüncü soruya. Y eşittir fx eğrisi üzerindeki 2'ye eksi 1 noktasından geçen teğetin eğimi eksi 1 bölü 4'müş. Şimdi buradaki olay şöyle. Herhangi bir eğrimiz var. Yani bu herhangi dediğim fx eğrisi 2'ye eksi 1 noktasından Çizilen teğetin eğimi eksi 1 bölü 4'müş. Buradan şunu anlamak zorundayız. F2'nin eksi 1 olduğunu, f'in türevi 2'nin de eğim olduğunu anlamak zorundayız. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? F2'nin eksi 1, f'in türevi 2'nin de eksi 1 bölü 4 olduğunu anlamak zorundayız bu cümleden. Şimdi geldik sorumuza. Bize G ile F fonksiyonu karıştırmış. G'nin türevi 3'ü sormuş. Burada fonksiyonların türevini alacağım. G'nin türevi şöyle alınır. İçeride bileşke türev var. İçinin türevi çarpı G'nin türevi 2x eksi 1. Burada için türevine dikkat ediyorsunuz. X kare artı x'i birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Burada çarpma türevi var. Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci demek zorundayız. Şimdi G'nin türevi 3'ü sormuş. Arkadaş burada 3, ya burayı 3 yapabilmek için x yerine ne yazmam gerekiyor? 2 yazmam gerekiyor. Doğru mudur? X yerine 2 yazarken tamamına yazıyorsun. 2 yerine koydum. 2 çarpı G'nin türevi 3 eşittir. 2 yazarsam 6 çarpı f2. 2 yazdığımda f'in türevi 2 çarpı 4, 4, burası da haliyle 8 yapar. Şimdi f2 dediğimiz kaça eşitti? Nerede? Burada. Eksi 1. F'in türevi 2 kaça eşit? Eksi 1 bölü 4'e eşit. Burayı düzenlediğimizde eksi 6, buradan eksi 2, eksi 8 yaptı. Her tarafı 2'ye böldüm. G'nin türevi 3, eksi 4 yaptı. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Devam ediyoruz 5. sorumuza. Fx fonksiyonu x küp eksi ax artı 2'ymiş. Eğrisi üzerindeki x eşittir 1 apsisli noktadan geçen doğru bu doğruya dikmiş. Arkadaşlar dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Bunu geometriden bilmek zorundayız. Birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. O zaman bu fonksiyonun eğimi 4 ise bizim teğetin eğimi ne olmak zorunda? Eksi 1 bölü 4 olmak zorunda. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Buradaki olay bu. Bakın x'in önündeki eğimi verir y fonksiyonu. Yani y yalnız iken ne diyorsunuz? Fonksiyonlar birbirine, doğrular birbirine dik olduğunda eğimler çarpımı eksi 1'dir. Buna dikse o zaman bizim teğetin eğimi eksi 1 bölü 4'tür. Şimdi buradan şunu anlayacağız. Hangi noktada teğetti? Bir noktasında teğetti. O zaman ben bu fonksiyonun türevini alsam, yerine 1'i yazsam kimi bulacağım? Teğetimin eğimini bulacağım. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Şimdi buradan türevini alırsak, al türevini, 3x kare eksi a. 1'i yerine yazıyorsunuz. 3 eksi a kime eşittir? Eksi 1 bölü 4'e. Eksi 1 bölü bu taraf 1 bölü 4'ü bu tarafa attım. A'yı da diğer tarafa attığımda 12, 13 bölü 4 eşittir. A'yı verecektir. Geldik 6. soruya. Y eşittir x kare eksi 6x artı 17 eğrisi üzerindeki x eşittir 1 noktasından geçen teğet doğrusu ile eksenler arasında kalan üçgenin alanı. Aslında bize şunu sormuş. Teğetimiz var. Teğetin eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanını sormuş. Ne yapmam lazım? Doğruyu bulabilmem için benim öncelikle noktayı bulmam gerekiyor. Noktadan sonra eğimi bulmam lazım ve ondan sonra zaten doğru ve eğim bilinen noktası ve eğim bilinen doğru denkleminden soruyu çözeceğiz. Şimdi x yerine 1 yazdığımızda 18 6'yı çıkardım, 12 yaptı. Bir noktasından çizilen teğetin eğimi. Şimdi ben bu fonksiyonun türevini alsam, yerine değme noktasının apsisini yazsam ne yapmış olurum? Eğimi bulmuş olurum. Şimdi y eksi 12 eğim çarpı x eksi 1. Doğrunun denklemini bulduktan sonra ne yapıyorsunuz? Çizmeye çalışıyorsunuz doğruyu. Nasıl bulunur? X'e 0 verip y ekseni kestiği noktayı, y'ye 0 verip x eksenini kestiği noktayı buluyorsunuz. Şimdi x'e 0 verdiğimiz zaman 4 öbür tarafa attım. Y'yi nerede kesmiş olur? 16'da kesmiş olur. Y'ye 0 verdiğimde x'i nerede kesmiş olur? Öbür tarafa atarsam eksi 12 sadeleşti. 3 öbür tarafa attım 4. Buradan x eksenini 4'te, y eksenini 16'da kesmiş olur. Bu üçgenin alanı nasıl bulunur? 4 çarpı 16 taban çarpı yükseklik bölü 2. Buradan ne yapar? 32 yapar. Şimdi 7. sorudayız. Y eşittir x üzeri 4 artı 2x kare artı 4x artı a eğrisi ile y eşittir eksi 4x artı 2 doğrusu teğetmiş. Şunu anlamak zorundayım. Herhangi bir eğrimiz var. Bu eğriye çizilen teğet neymiş? Y eşittir eksi 4x artı 2'ymiş. Olduğuna göre a kaçtır? Şimdi buradaki asıl mesele a'yı bulmak değil. Hangi noktada teğet olduğunu bilmiyoruz. Ne yapmak lazım? İlk başta hangi noktada teğetmiş onu bulmamız gerekiyor. Diyelim ki bu nokta x1 noktası olsun. Benim için apsis yeterli. Şimdi yapmam gereken olay şu. Bu fonksiyonun türevini aldım.
Yerine değme noktasının apsisini yazdım. Kime eşit olacak? Teğetin eğimine eşit olacak. Burada ne diyoruz? Eğim dediğimiz hani x'in önündeki katsayı. Eksi 4'e eşitliyorum. Şimdiki bu tarz 3. derece olan ifadelerde x'e en mantıklı olan 1, 2, eksi 1 ya da eksi 2 değerlerinden birini sağlatmak. İlla ki biri sağlayacaktır. Burada ifadeyi ilk başta 4'e bölelim. 4'e böldüm. X1'in küpü x1 artı 1 eşittir eksi 1 mi yaptı? Eksi 1'i de bu tarafa atalım. Şimdi burada 3. derece zaten bunu çarpanları ayıramazsınız. Yapmanız gereken dediğim gibi bu tarz 3. derece olanlarda her zaman sağlayacaktır. 1, 2, eksi 1 ya da eksi 2 son çare olaraktan verirsiniz. X1 değerini bulmaya çalışırsınız. X1 gördüğüm yere 1 yazarsam 1, 1 daha 2, eksi 2'den sağladı mı? Sağladı. Demek ki değme noktası dediğimiz burası neymiş? 1 noktasıymış. İyi hocam güzel de ordinatını bilmiyoruz. Hayır biliyorsun. 1'i doğruda yerine yazarsan eğer, doğruda yerine yazarsan eksi 4 artı 2 daha ne yapar? Eksi 2. Noktayı bulmuş olursun. Şimdi bu noktayı eğride de sağlatacağım ki A'yı bulacağım. Asıl mesele oydu. Ne yaptık? X gördüğümüz yere 1 yazdık. X gördüğümüz yere 1 yazdık ve burada eksi 2'ye eşitlediğimiz zaman ne yapmış oluyoruz? A'yı bulmuş oluyoruz. 6 1 daha 7 öbür tarafa attım. Eksi 9 A'nın değeridir. Geldim diğer soruya. Benim en çok beğendiğim soru tarzlarından biridir. Burada y eşittir mx artı n doğrusu y eşittir eksi 2x kare parabolüne x eşittir 2 noktasında ax kare artı b parabolüne de eksi 4 noktasında teğetmiş. Şimdi bakın olay şöyle. Parabollerimiz var. Bu parabollere bu doğru iki taraftan da bu şekilde teğet. Bu parabolümüz y eşittir eksi 2x kare başını öne doğru eğdi. Çünkü x karenin önü negatif olduğundan dolayı paraboller başı önde olur. Şimdiki diğer parabolümüz y eşittir ax kare artı b parabolüdür. Bu parabole nerede teğet? Eksi 4 noktasında teğet. Bu parabole nerede teğet? 2 noktasında teğetmiş. Y eşittir mx artı n doğrusu. Şimdi bütün okuduğum bilgileri bu şekilde kendi gözümüzün önünde grafiğe dökmeye çalıştık. 2'yi yerine yazarsam, çünkü hem eğride hem doğruda sağlamaz mıydı? 2'yi yerine yazdım. 4, 2 ile çarptım, eksi 2 ile çarptım. Eksi 8 yaptı burası.
Şimdi bu nokta bu doğruda sağlamak zorunda değil mi? X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Yaz 2'yi. 2m artı n kime eşitmiş? Eksi 8'e eşitmiş. Bulduğum ilk ifadeyi yazdım. İkinci bizim meselemiz neymiş? Bu eğrinin türevini alırsam al türevini eksi 4x. Türevini aldıktan sonra değme noktasının, bak burası bizim için önemli. Değme noktasının apsisini yerine yazarsam neyi bulacaktım? Eğimi bulacaktım. Doğrunun eğimi. Haliyle neyi bulmuş olurum? X'in önündeki katsayı yani m'yi bulmuş olurum değil mi? M kaçmış? Eksi 8. M'yi bulduktan sonra yerine yazıp n'i bulabilir miyim? Evet. Eksi 8'i yazdım. Eksi 16 öbür tarafa attım. Artı 16. Haliyle buradan n ne yapar? 8 yapar. Eksi 16 öbür tarafa attım. 16 doğru hesapladık. Problem yok gibi. Şimdi geldim A ve B'yi bulmaya. Buradaki olay şu. Artık doğrumuzu biliyoruz. Y eşittir. Neydi doğrumuz? M eksi 8 buldum. Eksi 8x artı 8. Arkadaş burada x gördüğüm yere eksi 4 yazarsam 32, 8 daha ne yapar? 40 yapar. Ordinatında bulmuş olur muyum? Peki noktayı biliyorsam eğer nokta denklemi sağlamak zorunda değil miydi? Eğride sağlamak zorunda değil miydi? Ne yapıyorsun? Yaz eksi 4 yerine 16a artı b kime eşittir? 40'a eşittir. Bitmedi. Ben bu adamın türevini alsam, şöyle yazalım. Kırmızıyla yazalım. Türevini alsam 2ax. Türevini aldıktan sonra eksi 4'ü yerine yazarsam, eksi 4'ü yerine yazarsam ne yapmış olurum? Doğrunun eğimini bulmuş olurum. Arkadaş doğrunun eğimini zaten biliyorduk biraz önce. Eksi 8'e eşit değil mi? Yani eksi 8a eşittir. Eksi 8'den a'yı kaç bulmuş olurum? 1. A'yı gider yerine yazarsam b'yi kaç bulurum? 24. Bence b'yi sormuş. Yok, a artı b'yi sormuş. Toplamları zaten 25 yapar. Geldim diğer soruya. 9. sorumuz. Fonksiyonu x eşittir 1 apsis noktasında x eksenine teğettir. Arkadaşlar bir fonksiyon x eksenine teğet ya da fonksiyon x eksenine paralel olduğu zaman eğim sıfırdır. Burası önemli. Bir fonksiyon x'e teğet ya da x eksenine paralel olduğu zaman eğim sıfırdır. Şimdi burada Analitik düzlemi çizdik öyle. Burada neymiş? X'e 1 noktasında teğetmiş. Arkadaş sen zaten buranın 1'e 0 olduğunu normalde bilmen gerekiyor. 1'e 0 noktası. Yani buradan bu f eğrisiydi. F1'in 0 olduğunu zaten söylemen gerekiyordu. Asıl bizim meselemiz neydi? Fonksiyonun türevini aldım. Teğet olan noktanın apsisini yazdım. Kime eşit olacaktı? Sıfıra. Hocam neden sıfıra eşit? Ne dedik? Fonksiyon x'e teğet ya da x'e paralel olduğunda eğim sıfırdır. Şimdi fonksiyonda 1'i yerine yazmaya başlayalım. 1'i yerine yazdım. 1, a, 2 ve artı b. Kime eşit? Sıfıra. Buradan a artı b'yi eksi 3 mü buluruz? Doğru mu? Geldik buraya. Ben bu fonksiyonun türevini alsam, yerine değme noktasının apsisini yazsam kime eşit olacaktı? Eğime eşit olacaktı. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? 3x kare artı 2ax artı 2. Tamam. Buradan a'yı kaç buluyoruz? 2a eşittir eksi 5'ten a eksi 5 bölü 2. A yerine eksi 5 bölü 2 yazdığımızda, a yerine eksi 5 bölü 2 yazdığımızda 2 bölü 5 bölü 2'yi öbür tarafa atarsak artı 5 bölü 2 diye geçer. Eksi 1 bölü 2 de b'nin değeri olmuş olur. Zaten b'yi bize soruyordu. Geldik diğer soruya. Arkadaşlar geldik 10. sorumuza. 10. sorumuzda grafik formatında vermiş. Burada grafiğe baktığımızda eğim yorumunu şöyle yapmamız lazım. İlk başta noktayı gördün. 6'ya 8 noktası. Buradan f6'nın 8 olduğunu hemen söylememiz gerekiyor. Lazım olabilir. Ayrıca fonksiyonun türevini aldığında yerine değme noktasının apsisini yazdığında neyi buluyordun? Eğimi buluyordun. Neymiş? X'in önündeki katsayı. Şimdi geldik sorumuza. Grafikle işimiz bitti açıkçası. Burada ne sormuş bize? Gx fonksiyonu daha doğrusu vermiş. X kare artı x çarpı fx eğrisi. G'nin türevi 6'yı sormuş. Yapmam gereken fonksiyonun türevini alıp yerine 6'yı yazmam. Al türevini. X karenin türevi 2x. X çarpı fx'in türevi çarpma türevidir. Ne demen lazım? Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci demen gerekiyor. G'nin türevi 6'yı sormuş. Tamamına bütün gördüğün x yerlerine 6 yazman gerekiyor. G'nin türevi 6, 12 artı f6 F'in türevi 6 çarpı 6. F'in türevi 6'yı kaç olarak bulmuştuk grafikten? 2. Çünkü eğimi veriyordu. Orası bizim için önemli. F altında kaç olduğunu biliyoruz? 8. 20, 12 daha 32 yapar. Arkadaşlar G'nin türevi 6, 32 imiş. Geldik 11. sorumuza. 11. sorumuzda fx eşittir x küp artı 16 fonksiyonu üzerindeki AB noktasından çizilen teğet orijinden geçmektedir. Şimdi arkadaşlar orijinden geçen doğrular y eşittir mx diye gösterilir. Sabahtan beri yaptığımız sorularda y eşittir mx artı n doğrusu diyorduk. Şimdi burada orijinden geçtiğinden dolayı y eşittir mx doğrusu diyeceğiz. Ne demek istediğim anlaşıldı mı? Şimdi eğrimiz bu. Y eşittir x küp artı 16. Bu eğrimize teğet çizmişiz. Burası neymiş? Mx doğrusuymuş. Hangi noktada teğet? A, B noktasında teğet. Diyorsun ki A, B'yi de yazalım. Şimdi bu bilgileri nasıl kullanabilirsin? Bize bu arada B'yi sormuş. Arkadaş nokta denklemi sağlar değil mi? X gördüğüm yere A yazar isem kimi bulacağım? B'yi bulacağım. X yerine A yazdım. Sonuç ne oldu? B oldu. Aynı mantıkla devam ediyorum. Nokta eğride de sağlamaz mı? Ya işin özü bu aslında. Nokta eğride ve doğruda sağlar. Türevini aldın, yerine değme noktasının apsisini yazdın, haliyle eğimi buldun. Aslında bütün mesele bu. Şimdi fonksiyonun ne yapıyorsun? Türevini alıyorsun. Y eşittir 3x kare. Türevini aldım, yerine a'yı yazdım. 3a'nın karesi kime eşit oldu? M'ye eşit oldu. Ayrıca noktayı eğride de yazmamız gerekiyordu. A'yı yerine yazdım. A küp artı 16 eşittir B oldu. Noktayı doğruda yazdım. Bunu buldum. Doğru mu? Noktayı eğride yazdım. Bunu buldum. Ne yaptım? Türevini aldım. Yerine A'yı yazdım. Kime eşitledim? M'ye eşitledim. Arkadaş burada B'ler birbirine eşit değil mi? Yani A küp artı 16 eşittir M çarpı A değil mi? Burada M gördüğüm yere 3A kare yazabilir miyim? M gördüğüm yere 3A kare yazıyorum. 3A kare çarpı A. Doğru mu? Çarptığımda 3A küp yapar. A küpü öbür tarafa attım. 2A küp yaptı.
Buradan A'nın kaç olduğunu bulursun? 2. 2'nin küpü 8, 2 ile çarptım. 16. A'yı 2 buldun. B'ye giden yol zaten A'dan geçer. A gördüğün yere 2 yaz. 8, 16 daha 24. Burada B'yi kaç bulmuş oluyorsun? 24 bulmuş oluyorsun. Bu da benden size gelsin. Geldik 12. soruya. Arkadaşlar bir eğri vermiş, bu eğriye bir teğet doğrumuz var. Eğrisiyle D doğrusu A noktasında teğet olduğuna göre ABO üçgeninin alanı kaç birim karedir? Şimdi buradaki mesele şu. Buradaki uzunluğa dikkat edeceğiz. Buraya ben A dersem A noktasının koordinatı eksi A olur değil mi? Apsis noktası. Çünkü ikinci bölgede olması itibariyle uzunluk zaten negatif olmaz. Uzunluk A olursa apsisi eksi A olacaktır. Eksi A'yı eğride yerine yazar isem A'nın karesi artı 1 mi olacaktır? Buradaki mevzu şu. Burası A, ordinatında A kare artı 1. D noktasına tamam. Şimdi olay şöyle. Bu fonksiyonun türevini alsam, yerine değme noktasının apsisini yazsam, neyi bulacağım? Eğimi bulacağım. Eğim dediğim eksi 2a. Şöyle bu tarafa yazalım aslında. Geldik buraya. Grafiğe baktığımda eğimi nasıl bulmam lazım? Karşı bölü komşu a kare artı 1'in a'ya oranı. Burada dikkat etmemiz gereken bir olay var. Geniş açı olması itibariyle, yani kalemi koyduğunuzda sola yatık olduğunda baktınız eğim o zaman negatif olacak. Sağa doğru olsaydı eğimin pozitif olacaktı. Burada eksiler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2a'nın karesi eşittir a kare artı 1. A kareyi öbür tarafa attım. A kare 1 ise a 1'dir ya da eksi 1'dir. Tabi uzunluk negatif olmayacağından dolayı a'yı 1 alıyoruz. A yerine 1 yazdım. Burası 2 yaptı. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bizim alanı verecektir. Arkadaşlar birinci dersin sonuna geldik. İkinci derse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.